Bir dışarıdan gelmiş bal alıyorlar. Gördünüz değil mi?
Evet, evet.
Ballar güzel. Yeni sağım da yapacağım.
Köylüm ya.
Annem mi? Bir çıta. Ne kadardı çıtası, değişmedi herhalde.
Değişmiyor, hiç değişmiyor bende.
Yakında zamlar yolda. ÖTV, KDV her şeye geldi. Buna da gelir yakında.
Sağdığımız gün zamlanır hep.
Sağdığın gün zamlanır diyor.
Sağacak. Ayın 20'sinde başlayacak sağmaya.
Kargo yapan esnaflar.
Her yere gönderirim. Sağ olasın hocam. Teşekkür ederim.
Evet, tenekelerle geliyor. Alanlar da diyor ki mesaj atıyor bana, sana bilmiyorum atıyor mu? Memnun kaldık diyor. İki teneke aldım diyor geçen biri.
Doğru, aynen.
Çok güzeldi diyor. Teneke var değil mi daha?
Var, var, var.
Tenekeyi burada göremiyor artık da zor.
Teneke <laughs> evde.
Getir götür zor oluyor mu?
Zor kaldıramıyorum çünkü belim ağrıyor.
He, teneke 27 kilo 5000 lira mıydı?
Bunlar 5000 lira.
Kargo alıcı Kaç lira tutuyordu, anlaşma mı vardı?
Onlara ait. 300 lira, 350 lira falan.
Bir ara 200-250 idi, kargo zamlandırmış herhalde.
Zamlandırdı.
300-350 anlaşması olduğu için 27 kilo civarında tutuyormuş.
Her yere gönderiyor.
Ballar böyle. Şu süzme ne kadar da abi? Şuna bakalım.
Bu 2 kilo 300 lira.
2 kilo 300 lira şu şekildeki ballar.
Vallahi çok güzel hocam.
Yo yo, ben de biliyorum ya. Bir ara ben de aldım.
Petekli de 400.
Petek 400.
Numara da burada.
3 kilo falan gelir abi.
3 kilo geliyormuş. Çıtası da 1200 lira. Telefon da burada. Buradan arayacağım.
200 lira falan.
İyi, eline sağlık abi.